Tamam.
Evet, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim efendim.
Şu anda canlı yayında Miraç T V'desin.
Evet.
Miraç Kundura tesislerinden canlı yayın yapıyoruz. Kaçkar televizyonları katkılarıyla ve Stüdyo L Z katkılarıyla bu canlı yayını dünyanın her tarafında yayınlıyoruz.
Evet.
Seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Yusuf Avcılar.
Evet. Nerelisin? Kaç tarihinde doğdun?
Rizeliyim. bin dokuz yüz altmış üç Rize doğumluyum. Kömürcüler Köyü. Zaten sen de bildiğin gibi. Efendime söyleyeyim, bin dokuz yüz yetmiş altıda İstanbul'a geldik. yetmiş altıdan beri burada ikamet ediyorum. Emekliyim. Allah nasip etti, bir kere Ümre'ye, Hacca gittik.
Çok güzel.
Söyleyeceğimiz bu kadar. Sorularınıza <laughs> cevap vermeye çalışacağız elimizden geleni.
Allah bize de nasip eder. Ne yapıyorsun? Ee, gençlikten beri ne işle uğraştın?
Ben dökümcüyüm.
Evet.
Dökümcülükten emekli oldum.
Evet.
Halen gene aktif olarak dökümcülük yapıyorum ama bitme safhasında tabii bu arada.
Dokunmuştum.
Evet, tabii bitme safhasında. Artık bundan sonra artık
Şimdi gezeceksin. Kaç tane çocuk var?
gez. Üç tane çocuk var.
İyi, Allah bağışlasın.
Muhammed, Ali Osman ve Yasin.
Allah bağışlasın. Şöyle, şöyle alayım seni.
Zaten, zaten tanıyorsun sen de.
Ee, nasıl, hayat nasıl gidiyor bu emekli olduktan sonra?
Elhamdülillah iman dairesinde işte İslam'ı yaşamaya çalışıyoruz.
Evet. Çok güzel.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Miraç Çakmakçı Kundura hakkında da bir görüş alayım senden.
Miraç zaten e, biliyorsun zaten e, bu Miraç Kundura senin <laughs> şirketin olması vesilesiyle e, çok eskiye dayanan bir tarihi var. Aşağı yukarı bir kırk senelik bir tarihi var herhalde.
Ee, kırk değil de otuzu geçkin. O da Rize'den beri devam ettiriyor.
otuz senelik bir tarihi var. Evet, Rize'den beri.
Doğru. Burada da yirmi beş sene geçkin.
Evet. Evet.
Biliyorsun zaten.
Evet.
Nasıl yani o konuda memnun musun, değil misin?
Memnunuz elhamdülillah.
İzleyenler açısından da yani böyle
Yani zaten tanınmış bir firma. Ee, ayakkabılarımız bozulduğu zaman ilk gideceğimiz adres belli zaten.
sağ olasın. Biz
Miraç Kundura. Ayşe.
hastane, hastane ameliyatlar başarılı geçiyor.
Evet. <laughs>
Senin şu anda masaya kalmadı.
Yok, kalmadı herhalde.
Senin ameliyatlar hep başarılı geçti yani.
<laughs> Evet. Başarılı geçti elhamdülillah.
Hep hep masaya abdestli yatıyorsun ya ondan. <laughs>
Evet, evet. <laughs>
Evet. Seni izleyenlere ne söylemek istiyorsun son olarak?
Ya beni izleyenlere söylemek istediğimiz tabii,
Şimdi seni yıllardan beri tanıyıp da görmeyen arkadaşlarım artık bu çekim sayesinde görecekler.
e, tabii mutlaka tabii bir sürü asker arkadaşlarımız olsun, dost arkadaşlarımız olsun.
Onlara yani seni hatırlamak açısından. Evet.
Zaten pek tanınmış bir insan değilik ama e, buradan gördükleri zaman <laughs> herhalde tanıyacaklar tabii.
Tan ya o o sen ya şimdi tanınmak tanınmak yani seni tanıyan bir sürü insanlar var, yok değil yani.
Evet, geçen, geçen de zaten bir sürü şeylerini e, internette izledim.
Senin meşhur olmak için biz evet. Evet.
Yani kimlerle röportaj yapmadın ki, yani bu Mahalle Hüseyin'in şey yapın.
Biz böyle bunu yaşadığımız müddetçe yapacağız inşallah. Bunlar arşivde olacak, ölümlü dünyadır. Yarın senin e, torunun örneğin hep öleceğiz. Vefat ettikten sonra Allah gecinden tabii dedesini cebinde hatırlamış olacak. E, şeklini, şemalini, e, sesini. Sonunda ben şahsen dedemi görmek isterdim. O zaman bu teknoloji yoktu.
Tabii, tabii.
Biz de bunları bunun için yapıyoruz. Yarın biz de öldüğümüzde Allah rahmet eylesin.
Derler inşallah.
Evet.
Derler de buna da eminim.
Senin arşivinde bazı bazı eksikler var.
Çok güzel tepkiler yapıyor.
Mesela benim kayınpederin resmi yok herhalde.
Var, var. Birçokları var. Sen bulamadın onları.
Evet, evet.
Var. Ben bunu e, bugün değil, yirmi beş seneden beri e, bu çekimleri yapıyoruz.
Bunun araştırması.
Senin de işin var. Teşekkür ediyoruz röportajlarından dolayı. E, kameraman da her zaman değişik kameramanımız oluyor.
Evet.
Şu anda e, arkadaşımız Musa abinin oğlu geldi. Sağ olsun kamerayı ona verdik.
Allah razı olsun. Evet, evet, evet.
Böyle e, çekim yapıyoruz. E, sana da güzel, herkese lazım olan iman. Değil mi kameraman?
Allah razı olsun. Evet, evet.
Ee, gene okumakta fayda var.
Tabii, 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 tabii. Ne demek?
Cahil olmamak lazım.
Herkese lazım olan iman.
Şimdi az önce Hacı'ya sordum.
Çok güzel bir şey.
Hacı'ya röportajı uçarak yaptı.
<laughs> Komşu.
<laughs> Komşuluk insanın sorumluluk.
Evet, evet.
Ee, o konuda da belki biz de ellili yaşlara geldik. O konuda da senden bir görüş, çocuklukta e, nasıl bir komşuluk vardı?
Çocuklukta komşuluk aslında her zamanki komşuluklarımız bir aslında. Fark eden bir şey yok ama insanın kafa yapıları değiştiği zaman e, bunu tabii herkes bir yerde şey yapıyor ama mutlaka ama e, şu anda da bunun e, gene ışıkları çıkmaya başladı.
Eskiden daha farklı saygı vardı. Yani bunu...
Mesela şu anda senin yaptığın nedir? Bu komşuluk bağlarını yakınlaştırmak, güzelleştirmek. Bunları kafa yapımızda yaparsak daha da güzel olur. Yani sen bunun eskiye dönük yapı şeylerini, temellerini atmaya başladın.
Evet, evet.
Yaptığın olay budur senin yani aslında. Yoksa eskisi yenisi yok.
Tamam.
Ee, gene biz e, mabeynimizde güzel şeyler yap- yaparsak bunları canlandırabiliriz diye düşünüyorum.
Önemli olan çocuklarımızı iyi etmemiz lazım. Bir de herkese veriyoruz çiçek.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
Bizim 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 gayemiz insanlar solmasın.
Evet.
Ee, yani e, bunu da sana verelim de bu solsun.
Evet.
Sen solma.
Evet inşallah, inşallah, inşallah.
Yusuf kardeşim, yani Allah izniyle bak ne genç insanlarımız vefat etmiş.
Çok güzel oluyor lan. Abi çok güzel bir şey.
Onun için insanlarımızın kıymetini bilmek lazım. Sağlığında insanlara saygı, sevgi göstermek lazım.
Tabii.
Yusuf kardeşim çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Ee, röportajdan dolayı amin.
Allah senin de bu şeylerinde başarılarının devamını temenni ediyoruz.
Te, a, a, amin. Biz bunu yapıyor, yapıyoruz.
İnşallah en güzel şekilde yapmaya devam etmeni temenni ediyorum.
Sağ olasın. Böyle e, nice insanları inşallah röportaj yapacağız yaşadığımız müddetçe. Kameraya bir yakışıklı el salla.
Teşekkür ediyorum.
Kameraman da e,
Bütün dünyaya, İslam alemine sevgi saygılarımı sunuyorum.
tamam, teşekkür ediyorum. Kameraman işlem alabilirsin.